Merhaba çocuklar, ben Benan öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan ebru sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım. O halde evime buyurun. Altın Balta. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken çok eski zamanlarda fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla birlikte küçük bir kulübede mutlu mesut yaşarmış. Günün birinde bu adamın bir baltaya ihtiyacı olmuş. Düşünmüş, taşınmış ve zengin komşusundan baltasını ödünç istemeye karar vermiş. Komşusu da söylene söylene bin bir nazla baltasını ona vermiş. Baltayı alan fakir adam odun kesmek için yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda mis kokulu ağaçların olduğu, içinde derenin geçtiği bir ormana varmış. Kurumuş ağaçları seçmiş ve başlamış kesmeye. Biraz odun kestikten sonra dönmeye karar vermiş. Tam hazırlanırken baltanın başı çıkmış. Olacak bu ya. Balta değirmeni döndüren suyun içine düşmüş. Fakir adam aksakallı, temiz yüzlü ihtiyar değirmencinin yanına gidip baltasını vermesi için ricada bulunmuş. İhtiyar da değirmeni durdurmuş ve baltayı aramaya başlamış. Elini suya daldırarak altın başlı bir balta çıkarmış. "Baltan bu mu?" diye sormuş. Fakir adam, "Hayır hayır, bu değil," diye cevap vermiş. İhtiyar ikinci defa elini suya sokmuş ve bu sefer gümüş başlı bir balta çıkararak "Baltan bu mu?" diye sormuş. Fakir adam yine "Bu da değil," demiş.
Değirmenci üçüncü kez elini suya soktuğunda bu defa kara demir bir balta çıkarmış. O zaman fakir adam, "Hah, işte bu benim suya düşürdüğüm baltam" diyerek elini ihtiyara uzatmış ve çok teşekkür etmiş. İhtiyar değirmenci onu durdurup, "Yavrum, sen hiç maddiyatçı değilsin. Temiz kalpli, dürüst bir insanmışsın. Bu yüzden bu baltayı benden hediye olarak al. Bu balta senin işini görür. Bu balta elinde olduğu sürece korkma. İşlerin hep yolunda gider. Çalıştıkça kazanır, kazandığında bereketlenir," demiş ve ona baltayı vermiş. Adam da baltayı alıp eve gitmiş. Evine vardığı günden itibaren çokça çalışmaya başlamış. Meğer altın balta sihirliymiş. Adam baltayı kullandıkça işleri yolunda gitmiş. Evinde bereket artmış. Gitgide zenginleşmiş ama etrafındaki fakirleri de hiçbir zaman unutmamış. Çok geçmeden konu komşu ondaki bu değişikliği fark etmiş ve bunun sırrını sormuş. Adam da dürüst olduğundan olan biteni anlatmış. Bunları duyan zengin komşusu da kara baltasını alıp odun kesmeye gitmiş. Fakir adamın başına gelenler kendisinin de başına gelsin diye baltasını alıp ormana gitmiş ve oradaki suya atmış baltasını. Sonra da doğru değirmencinin yanına varmış. İhtiyar sudan altın başlı baltayı çıkardığında zengin adam, "İşte bu benim baltam, bu benim baltam" diyerek baltaya uzanmış. Fakat değirmenci ihtiyar zengin adamı durdurmuş ve "Bırak baltayı, bu senin baltan değil, sen hiç dürüst biri değilsin, İşte senin baltan bu" diyerek hiddetle bağırmış ve demir başlı baltasını sudan çıkararak kendisine vermiş. Zengin adam kös kös evine dönmüş. Fakir adam da dürüstlüğü sayesinde sihirli baltaya kavuşmuş ve zengin olmuş. Bundan sonra ne bir dert ne bir keder. Devlet üstüne devlet sürüp mürvet üstüne mürvet görmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın, biri dinleyenin, biri de dürüstlük yapan herkesin başına.